A B T Kimya iki bin yirmi dört sorularını çözüyoruz. beşinci sorudayız. beş gram uçucu olmayan ve suda moleküler çözünen organik bir maddenin belirli bir sıcaklıkta doksan gram suda çözünmesiyle hazırlanan ideal çözeltinin buhar basıncı on yedi nokta on beş milimetre civaymış. Bu sıcaklıkta suyun buhar basıncı on yedi nokta beş milimetre civa olarak ölçülmüştür. Buna göre organik maddenin mol kütlesi kaç gram bölü moldür diye soruyor. Hemen formül aklıma geldi. Bir çözeltinin basıncı eşittir saf suyun basıncı, o sıcaklıktaki buhar basıncı çarpı suyun mol kesriyle bulunur. Bu durumda benim yapmam gereken suyun mol, mol kesrini yazmak olacaktır. Şimdi bu durumda önce yerlerine yerleştirelim. P çözelti bana on yedi nokta on beş olarak verilmiş. Suyun bu sıcaklıktaki buhar basıncı on yedi nokta elliymiş. Buradaki mol kesri suyun N su bölü N su artı N X olarak ifade ediliyor. Buradaki N X'in bir katsayılı olmasının nedeni suda moleküler çözülmesi, yani tek parça olması. Eğer iyonik bir çözelti olsaydı o zaman burada iyon sayısı kadar hepsini tek tek eklemem gerekecekti. Buradan bildiklerimi yerine yazayım. N suyu biliyorum. Nereden biliyorum? N eşittir M bölü M A'dan biliyorum. Bana doksan gram su denmiş ve bu arkadaşımın bir molün ağırlığı on sekiz. Buradan beş mol olarak geldi. O zaman gider yerine yerleştiririm. on yedi nokta on beş bölü yaparım. Şurayı karşıya atarım. on yedi nokta elli eşit olur beş bölü beş artı x'in mol sayısına. Şuranın işlemini yaptığım zaman sıfır nokta doksan sekiz olduğunu gördüm. Bu durumda yerine yazıyorum beş bölü beş artı nx. E şimdi nx'in de şu olduğunu biliyorum. M bölü M A'dan beş bölü aradığım M A değeri ki ben buna artık x diyeceğim. O zaman ben buraya beş bölü x yazacağım. Buradan işlemini hesapladığım zaman, hesap makinesiyle hesapladım çünkü bu işlemi yapmayı şu an kapasite yetmiyor. Tek tek yapmakla uğraşmadım. X dediğim şey buradan, yalan söylemeyeyim, kırk dokuz gram bölü mol olarak çıktı. Cevap A şıkkıymış.